Merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim bu hikayemizin yapılandırılması sürecinin üçüncü konusuna, davranışlarımızı yönetme konusuna. Biliyorsunuz davranış meselesi bizim kendimizi somut olarak ortaya koyduğumuz en önemli nokta. Yani düşünüyorsunuz, ben böyle bir insanım diyorsunuz, benim böyle bir hikayem var diyorsunuz. Peki bu hikayenizi en doğru bir şekilde hayata geçirecek olan, sunacak olan, somut hale getirecek olan nedir? Davranışlarınızdır. Dolayısıyla bir kere öncelikle şunu söylememiz gerekir. Düşüncelerinizle davranışlarınızın arasında bir paralellik olması son derece önemli. Yani düşünce bir tarafta, o düşünceyle hiç örtüşmeyen davranışlarınız başka bir taraftaysa burada ortaya çıkan tutarsızlık sizin başkaları nezdinde inandırıcılığınızı çok büyük ölçüde zedeler. O yüzden ben seni çok seviyorum ama davranış olarak bu sevgini ortaya koyamıyorsan, bunun gerektirdiği davranışları sergileyemiyorsan ben senin beni sevdiğinden hiç emin olamam. Aslında bakmayın siz ona. O böyle davranıyor ama özünde çok iyi bir insan. Pardon, ben nereden bileyim onun özünü? Benim bildiğim, bilebileceğim, bakıp görebileceğim onun davranışı. Dolayısıyla o davranışı siz kendi özünüze en uygun bir şekilde ortaya koyma gücüne ve bu gücü hayata geçirme becerisine sahip olmak durumundasınız. Bu ne demek? Bu şu demek. Ben evde nasıl davranacağım? Anneme, babama, kardeşlerime karşı nasıl davranacağım? Ben iyi bir insan mıyım kendime göre? Ben kendimi öyle mi görüyorum? Ben kendimi şefkatli, paylaşımcı, destekleyici, dinleyen, etrafımdaki küçük büyük hiç fark etmez, onlara saygı duyan birisi olarak mı görüyorum? O zaman bu gördüğün şekilde onu davranışına yansıtmayı da öğreneceksin. Destekleyici mi görüyorsun kendini? Kardeşinin derslerine yardım edeceksin. Onun sorunlarıyla ilgileneceksin. Arkadaşlarına keza aynı şekilde. İş hayatında mısın? O zaman takımın üyeleri konusunda oldukça açık olacaksın. Onların eksiğini, onların yanlışını düzelten, tamamlayan bir kişilik olarak kendi davranışlarını sergilemenin yolunu bulacaksın.
Ben aslında benim içimden geliyor ama utanıyorum. Benim içimden geliyor ama yanlış anlaşılır diye yapmıyorum. Hayır, zaten mesele bu. İçinden gelenin süzgeçlerinden geçirip değerlendirip gerçekten sana ait bir özellik ise o, hani bu çalışmanın başından beri konuştuğumuz konu, o zaman onun davranışını da sergileyeceksin. İkincisi, aslında yine sen çok iyi bir insansın ama kendine yeniliyorsun. Hani burada anmak istemiyorum ama yani bu memleketin çok acı gerçeklerinden bir tanesi de bu kadına yönelik şiddet meselesi arkadaşlar. Eşini, sevgilisini, kız kardeşini öldüren ve daha sonra da işte niye bunu yaptın diye sorulduğunda doğru düzgün hiç zaten olamaz da hiçbir gerekçesi olmayan, hiçbir nedeni olmayan insanların hani sayıca artık bu denli her gece televizyonlarda bu vakaları, bunların haberlerini dinlemekten, izlemekten müthiş derecede içimiz yanıyor. Dolayısıyla bu insanların mutlaka sayılarının azalması lazım. Ve masum bir insanın nasıl oluyor da böyle bir şiddete yöneliyor? Bunu düşünmesi lazım. Ve bunu hepimizin düşünmesi lazım. Aslında işte özünde iyi ama karısına şiddet gösteriyor, şiddet uyguluyor. Yok böyle bir şey. Özünde iyi olan insanın şiddet göstermemesi lazım. Şiddete başvurmaması lazım. Başvuruyorsa, hani bu programların başında söyledim ya, insan kendisini değiştirebilir. İnsan kendisini geliştirebilir. Bu çok büyük bir problem. Bu problemin onunla birlikte o yaşadıkça var olması gerekmez. Değiştireceksin. Önleyeceksin. O davranışı ortadan kaldıracaksın arkadaşlar. Yani en basitinden Allah korusun, yani bu şiddettir, öldürme vakalarını bir tarafa koyalım. Koyamıyorum ama. Yani emin olun üzerinden hani kolay kolay geçilecek bir konu değil. Çok ciddi bir şekilde dört elle bu meselenin çözümüne yönelik bir çaba içerisinde olmalıyız. yediden yetmişe herkesin sorumluluğudur bu. Ama diyelim ki öfkeleniyorsunuz. Aslında yani bu öfkenize bir türlü mani olamıyorsunuz. Olacaksınız. Öfke kontrolü diye bir şey var. Yani gerçekten gerçekten şiddetsiz bir iletişimin yolu nereden geçiyor? Bunlar yazılmış, çizilmiş, üzerinde kafa yorulup sistemleri oluşturulmuş konular. Öfkene hakim olacaksın. Karşı tarafı kendi yargıların üzerinden değerlendirip Bir kenara atmayacaksın. Buna hakkın yok. Ben büyüğüm diye, ben bunları başardım diye ortalığa çıkmayacaksın. Kucaklayıcı olacaksın. Davranış dediğim şey bu. Her şeyden önce efendi olacaksın. Nazik olacaksın, kibar olacaksın, hal hatır soracaksın, teşekkür etmeyi bileceksin ve de gerekiyorsa özür dilemeyi bileceksin. İşte davranış dediğimiz şeyler bunlar. Ve bunlar sana ait, özüne ait davranışlar olarak ortaya koyuyorsa bu meseleleri açıklamana, kendini ifade etmene yardımcı oluyorsa bu davranışlar ne ala. Yok aslında ben vallahi böyle ben e, kitabımda özür dilemek yok abi. Yani ben yani e, aklıma gelin de söylerim, kızdım mı da e, dumanını attırırım. Attıramazsın kardeşim. Böyle bir şey yok. Böyle bir rahatlık yok. Biz birlikte yaşıyoruz. Bu dünya senin dünyan değil sadece. Benim de dünya. Dolayısıyla senin o abuk subuk davranışlarınla beni rencide etmeye, beni rahatsız etmeye, benim hayatımı karartmaya hakkın yok. Bunu sen bilmiyorsan yasalar sana bunu öğretir. Dolayısıyla yani meseleyi böyle bir taraftan ele alıp konuşmak ihtiyacını duydum nedense. Çünkü bu kadına yönelik şiddet benim nevrimi döndürüyor arkadaşlar. Bir sonraki programda tekrar beraber olacağız. Hoşça kalın.